Merhaba arkadaşlar, bugün Büyük Sarıkayalar köyündeyim. Kırıkkale'nin çok güzel bir köyü burası. Burada niye buradayım? Buradaki doğa oluşumları, toprak oluşumları çok ilgimi çekmişti. Onu görmek için geldim. Tabii böyle hiçbir tabela olmayınca sonra sonra kime sorayım derken tesadüfen Özdal kardeşimi gördüm köyün içerisinde. Sağ olsun bana buraya kadar eşlik etti. Yoksa bulmam mümkün değildi. Çok güzel yerler gerçekten Özdal.
Evet.
Sizin yani köyün coğrafyası yani neredeyse yani Türkiye'de eşi benzeri yok. Harika yerler.
Aynen. Bizim burası çok güzel. Doğası da güzel. Temiz havası var. Bura mıcır taşı olacaktı. İzin vermedi bizi köy halkı olarak.
Çok iyi yapmışsınız.
Evet, vermedik. Doğayı bozmamak için.
Yani maden çalışmaları nasıl oluyorsa işte böyle bir anda izin alıp geliniyor.
Yani evet.
Bir şekilde yani doğayı katlediyorlar.
Tabii. Aynen.
Ona izin vermemiş köylü. Çok çok sevindim yani.
Vermedik, izin vermedik yani. Çünkü dernek biraz baskısıyla bizim yöneticilerle beraber izin vermediler yani. Onun için ayakta tuttuk yani.
Çok güzel.
Kayayı kurtardık yani.
O kadar güzel yerler var ki böyle hani su akmış toprağın üzerindeki fazlalığı atmış, alttaki kirli tabaka böyle damar damar çıkmış. İnanılmaz güzel. Buranın Sarıkayalar Köyü'nün herhalde adını veren kayalar da hemen arkamızdakiler.
Evet. Evet, arkamızdaki kayalar işte. Sarı kayalar onlar.
Çok güzel.
Evet.
Orayı galiba sit alanı yapmışlar değil mi?
Evet, orası sit alanı oldu. İşte burada burayı durdurduk yani.
Hı hı.
Orası sit alanı oldu. Durdurduk yani burayı.
Çok güzel. Bu peri bacaları gibi yapılar bunlar.
Evet.
Kırmızı var, gri var, sarı var.
Sarı var, beyaz var.
<laughs>
Evet, peri bacaları böyle.
Çok güzel. Aslında köyün eski yerleşimi de arka tarafta. Ben oraya da gittim yer ararken.
Evet, arka tarafta.
Orada böyle bir yani terk edilmiş bir köy var.
Evet.
Orası sizin herhalde asıl.
Evet, bizim köyümüz. Orası sel ağzında olduğu için herkes buraya çıktı, buraya geldiler.
Hı hı. Evet. O nehrin bir adı var mıydı oradan geçen nehrin?
Yok, nehir yok.
Anladım.
Normal.
Oradan gelen nehir aynı zamanda buradan da bir nehir geçiyor.
Evet, buradan da şelale, karşıda şelalemiz var.
Evet.
Oradan su akıyor böyle. Yani arkadaşlar güzel.
Çok güzel.
Güzel doğa yani, temiz hava.
Aha.
İnsanları gelip buraya gezmesini isterim yani.
Gerçekten yani bir doğa yürüyüşü için çok güzel bir yer. Yani çünkü doğa yürüyüşü yaparken insan ne bakıyor?
Evet.
İşte temiz havaya bakıyor ve bir taraftan da yürürken böyle hani değişik oluşumları görmek çok güzel.
Evet.
Burada her türlüsünü görmek mümkün. Çeşit çeşit yani <laughs>
Kekliği var, bıldırcını var, temiz otlar var burada, keklik var, hepsi var yani burada.
harika. Evet yani doğası bozulmamış, bitki örtüsü bozulmamış.
Evet. Evet. Evet, evet.
Nazar değmesin inşallah. Sizin tavşan dedin, keklik dedin, bıldırcın.
Keklik, bıldırcın, domuz, kurt hepsi var burada.
Harika ya, harika.
Olmayan bir çeşit hayvan yok. Hepsi var yani burada.
Tam anlamıyla bir İç Anadolu köyü değil mi?
Evet, evet. İç Anadolu köyü.
Yani nasıl kar falan yağıyor mu burada?
Yağıyor, kar yağıyordu mesela. Fazla yağmıyor mesela bizim buralarda.
Aha, çok güzel.
Eskiden çok yağardı mesela.
Siz tarım da yapıyorsunuz zaten, çok tarımla geçiniyorsunuz.
Evet, arazimiz de var burada, tarım.
Neler daha çok yetişiyor?
Nohut, arpa, buğday, Ağırlık arpa ile buğday.
Çok güzel.
Nohut fazla şey yok.
Yolda gelirken şey görmüştüm, bir tarlalar böyle diken gibi küçük küçük haspir.
O şey aspir. Onu ekiyorlar mesela.
Çok güzel. O şey için değil mi? Safran yerine kullanılan bir çok güzel renk veren çok güzel, harika.
Evet. Evet. Bir ilaç gibi madde.
Sen doğma büyüme buralısınız herhalde.
Biz buralıyız.
Ne güzel. Burada dediğin gibi mağaralar var.
Mağaralar var. Mesela karşıda bir mağara var.
Hı hı.
Ondan sonra karşıda mağaralar var. Bak iki tane.
Evet.
Şurada var mağara. Çok yani burada.
Harika.
Yukarıda ahırlıka vardı mesela. Malcık yapılıyordu yukarıda.
Evet. Şelaleniz bile var yani.
Var. Hepsi var yani.
Ne güzel ya. Suyun
Bizim çocukluğumuz burada geçti ya.
çok güzel. Sizin aşağıda da bir köy var ya, Küçük Sarıkayalar.
Evet. Evet. Küçük Sarıkaya.
Peki orası da bir sel alanı değil mi yani, bilmiyorum ama.
Yok. O yukarıda kalıyor biraz.
Yukarıda mı kalıyor?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Yani buraya kadar zahmet ettin, bana rehberlik ettin.
Ha, sağ ol. Olsun. Olsun ya. Önemli değil. Hem köyümüzü tanımış olursa hem yani ne kadar reklam olursa o kadar bizim kayamız kalır yani.
Tabii bizim amacımız zaten burada doğayı bozmadan, aynen doğayı bozmadan gelmek, görmek.
Doğayı bozmadan dediğim gibi. Aynen.
Yani toprak da olsa yolu var, gayet güzel.
Evet.
Burada arabanızı bırakıp aşağı kadar güzelce yürüyüş yapabilirsiniz.
Yürüyebilirsin mesela, şöyle gezebilirsin, temiz hava alıp kahvaltını bile yapabilirsin yani.
Evet. Evet. Ya tabii
Burası şey olacak herhalde büyük ihtimal bir alan dediler ya, ismini unuttum.
teras.
Oraya teras.
Teras. Evet arkadaşlar, bu arkamda gördüğünüz güzel oluşumlar, şu gri olan yerler peri bacaları.
Peripacı.
Burada hani Kapadokya gibi bir peri bacası aramaya gerek yok. Bu çok güzel. Buraya has bir yer şekli. Siz bildiğiniz bileli böyle değil mi bu şekilleri?
Evet, bildiğiniz gibi dünya geldiğinden beri bura böyle.
Yani zaten çok zor oluşuyor bunlar. Hani yüzyıllar sürüyor belki.
Evet.
Çok hızlı değişmesi beklenemez zaten. Ama çok güzel. Yağmur yağınca falan renklerinde değişiklik oluyor mu?
Yok, aynı öyle duruyor biraz.
Çok çok güzel ha.
Aynı. Çok güzel renk oluşumu veriyor yani.
Aha.
Doğa güzelliği yani.
Evet, harika ya. Onun dışında kırmızısı, <laughs> sarısı,
Kırmızı. Evet, sarısı. Zaten ismimizin oradan geliyor. Sarıkaya.
Sarıkayalar. Evet, evet.
Evet.
Evet Özal Hanım, çok çok teşekkür ederim gerçekten.
Tabii ben de teşekkür ederim.
Hani arkadaşlarımıza bunları anlatmamıza yardımcı oldun. Bana buraları gösterdin. Gerçekten çok minnettarım. Arkadaşlar sizi eğer yolunuz düşerse en kısa zamanda buralara bekliyorum. Gelip görmek için, güzelce doğa yürüyüşlerinizi yapmanız için.
Evet.
Tabii ve bölge halkına, özellikle Özdal Bey'e de eğer şey yaparsanız, haber verirseniz biz geldik diye, belki size yani yol gösterirler, yardımcı olurlar.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bekleriz. Ben de teşekkür ederim. Tanıştığım için memnun oldum.
<laughs> Çok teşekkürler.
Tamam.